<chuckles> Ya böyle yapmaz mısın? <chuckles>
Çok özür dilerim, bir saniye. Benim tansiyonum bir şu an.
<chuckles> Tuzlu ayran ister misin? <chuckles> <chuckles> Sana bamya Onur dememi istiyorlar. <chuckles> Hiç beni duymuyor. Sana bamya Onur dememi istiyorlar.
Bir dakika dur. Acil konum usta yazıyor yukarıdan. Dur bir dakika. Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen?
Gerçek mi bu?
Evet. on dört nokta beş kilogram. Lütfen. <chuckles> Bunun videosunu yaptım. Tartının üstüne koydum. <chuckles>
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet. Videosu duruyor orada.
Su mu içiriyorsunuz ona öyle pipetle?
Evet, su içinde. <laughs>
Suyu ona mı içiriyorsunuz?
Ya hayır ya.
Ayrı yapıyorsunuz mu bunlara? Kirayı nasıl bölüşüyorsunuz? Üç, üç ortak mı?
<chuckles>
He? Ev arkadaş.
Yok, bütün sorumluluk bende. Kızlarımın sorumluluğu bende.
Hanımefendi yemin ediyorum bak şöyle söyleyeyim size. Benim kafamdan büyük.
Evet.
Bu ya, yanlış anlamayın, bu eğer gerçekse, doğalsa, gerçekten doğal mı bu?
<chuckles> Evet, doğal.
Hormonal bir bozukluk mu var yoksa başka bir şey mi?
Yo. Ya bilmiyorum, hep böyleydi yani. <chuckles> Eks- evet, ekstra bir şey yapmadım yani.
Hep böyleydi. Sarılırken falan böyle eşinizle, dostunuzla sıkıntı yaşamıyor musunuz?
Sarılamıyorum, sorulamıyorum, <chuckles> kavuşmuyor. Sarılmaya hasret bir insanım, düşün yani. <chuckles>
Ya ben, ben sizinle sadece bakışmak istiyorum bir şarkı açıp, olur mu?
Peki, olur.
Hiç konuşmak istemiyorum sizinle bir dakika boyunca ama hiç gülmeyeceğiz, tamam mı? Bakışmak istiyorum sizle.
Tamam.
Yani gerçekten bazen bu hayatta söz biter. Konuşmaya gerek yoktur bazı şeyler için. Bakışmak yeterlidir.
Sosyal mesafeye uyuyor mu bunlar?
İster istemez. İster istemez uyuyor.
A V M'de falan, A V M'ye girerken H E S kodu alıyorlar mı bunlar?
<chuckles> Ben sana bir anımı anlatayım mı kısaca?
Anlat anlat.
Ee, şimdi üniversite sınavına girerken e, şey yapılıyorlar, yapıyorlar ya arama girişte. Şimdi güvenlik şey yapmış.
Oraya kopya mı?
Şimdi diyor buranın içinde diyor kim bilir neler var diyor. Buna diyor açıp bakmam lazım diyor. <chuckles> Beni kabine alıp açıp bakmak.
Bak şu kadar, orası var ya şu an nargile kafe ha. Babam bile orada olabilir. Baba!
<chuckles>
Oradaysan çık. Baba! Mert orada mı? Bugün yanıma gelmedi. Mert! Göremiyorum ki bir şey. Mert orada mısın? Mert! Çık lan oradan.
<chuckles>
Çık! Var ya sana bir söyleyeyim mi? Herkes orada ya. Buradan selam söylüyorum.
<chuckles>
Görmedim dayıma. Selam olsun buradan. Dayı. Hanımefendi ben inanmıyorum böyle bir şeye ya.
Neden?
Ruhsatı var mı bunun?
Yok. İsimleri var ama.
İsimleri var. Nedir isimleri?
Harika ve şahane.
Nasıl süt döktüreyim? İnek getirtmem lazım ya. Yani anlamı yok ki yani.
<chuckles>
Ona yani anladın mı? on altı on yedi tane arkadaş toplanmamız lazım aşağıdan.
<chuckles> Tek başıma dökemem ben.
Ya böyle bak yemin ediyorum iğne değse patlayacak gibi ya.
Yok, patlamaz.
Patlamıyor mu? Sizin babanız ne?
Dokun.
Babanız nereli?
Ben onu söylemek istemiyorum.
Yabancı bir ülke mi? Belli zaten. Hayır yani anladın mı? Hiç ben ona mı içiriyorsun? Ha, hiç görmedim çünkü kendi Anadolu topraklarımda bu kadarını ya.
<chuckles> Doğacan hoş geldin.
Yani yayından at. Bak şöyle söyleyeyim sana. Şimdi normalde bazen yayından at derler. Adam şey yazmış. Abi at diyeceğim de hangisini at bilmiyorum yazmış.
<chuckles> Biz tek tek gitmiyoruz.
Evet. TikTok tarihinde bir ilk. Dört kişilik yayın. Harikacım.
<chuckles>
Ne yapıyorsun? Oğlum kalkmak da zor amına. Tövbe estağfurullah. Nasıl bir şey o ya? Senin yani Netflix'teki zorlu hayatlar gibi mi? Bu nasıl bir şey?
<chuckles>
Falan nasıl alıyorsun sen? Götün de böyle mi?
Hayır. Sadece yukarısı bu kısım böyle.
Böyle aşağısı kuru göt müsün? Kızım böyle yani çok dikkat çeker. Trafik kazası olur böyle ya. Bu nasıl bir şey ya? Bir ayağa kalkar mısın lütfen?
Aşağıda bir şey mi var bilmediğimiz?
<laughs> Yok.
Doğru. Aşağıda bundan bir tane daha mı var?
Yok. <laughs> Yok canım, nasıl olsun?
Ya vallahi merak ettik vücut formunuzu.
Yok, videolarımda sadece e, görebilirler. Başka yayında kalkmıyorum.
Kalkmıyor. Çok şükür. Andrea Hanım. Kalkmıyor. Çok şükür. Ee, Andrea mı isminiz?
Evet.
Andrea Hanım.
Andrea.
A- Andrea. Andrea Andrea beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün memeler <laughs> farkına. Andrea. Ee, senle beraber
Ayrılacakmış.
bak bir saniye dinle. Bak şimdi sana dinleteceğim. Bak şimdi. Beni düşün, tamam mı? Duyuyor musun?
Evet.
Beni düşün. Çok böyle çalışıyorum. Kaslandır beni böyle. Ormanlık bir yerde çalışıyorum kendi kendime. Çok yorgunum. Bak şimdi. Bekle. Sen de evde beni bekliyorsun böyle.
<laughs>
Ben sonra eve gidiyorum. Hanım. Çok yorucu bir günün stresini atmak için birazcık süt alabilir miyim diyorum. O sırada tabii reklam giriyor. Tabii ki kocacığım diyorsun. Ben de bütün günün stresini senin sütünle atıyorum. Nasıl?
Sevmedim onu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Rekor kırar. Rekor kırarız Andrea. Vergi ödüyor musun sen bunlara?
Ödüyorum tabii.
Vallahi billahi Abdüle ile Memati gibiler ya. Ayrılmaz ikili ya. İnanılmaz bir şey ya.
Tatlım ban yemem. Tatlım ban yemem, sıkıntı yok.
Oğlum bunun neyine ban atacaklar? Bir tanesine bir hafta atsa öbürü tekrardan yayın açacak. Bunlara ban mı atılır? Ama gerçekten şurada böyle bir şey görmedim hiç ya. Yemin ediyorum.
Niye?
Yüzüstü yatabiliyorsun.
Yok, hayır. O mümkün değil.
Devriliyorsun değil mi olduğun yere yatınca?
Hayır, kafa gelmiyor yere. <laughs> Yastığa gelmiyor.
Evet. Şu anda kamu aslında bir dram var bunun altında.
Tabii.
Ya
Hayat kolay gelmiyor. <laughs> Çok zorluğa göğüs geriyorum.
Of of. Gerçekten siz çok zorluklara göğüs germişsiniz Andrea Hanım. Ama ben şimdi gerçekten çok gururluyum. Şimdi TikTok'ta yaklaşık yüz gündür yayın yapıyorum. Çok şükür zirveye ulaştık. Çok müthiş bir aile olduk. Ama bugün ben sizle bir cezalı yarış yapmak zorundayım. Artık bu benim için onur meselesi. Gerçekten.
Yok, hayır, cezalı yarış yapmayacağım.
Ben bunu kaçırırsam gerçekten benim benim için çok... Andrea zaten sizin
Hayır. Kaybedeceğim bir yarışa neden gireyim?
hayır yapmanıza gerek yok ki. Elinizdeki suyu böyle döksen yeter. Zaten bir şeye gerek yok.
<laughs> Niye beni ıslatmaya çalışıyorsunuz?
Kime? Mehmet sen on bir bin kişiyi ıslattın, şu an haberin yok. Bak bir tane kız yazmış. Benim hakkımı yedi Allah kahretsin diye. <laughs> Sinsirella'dan aldıklarını geri ver.
<laughs>
Andrea.
Efendim?
Ben sana bir su döktüreceğim.
Yok, ben su dökmeyeceğim.
Lütfen.
Hayır, olmaz.
Dövmenin orada dövme görüyorum.
Ben
O dövme ne?
kedi.
Kedi tabii yaklaşamıyor aşağıya.
<laughs>
Ya. Boyunuz kaç?
bir yetmiş iki.
Vay anasını maşallah ya. Peki hayatta ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz gerçekten? Başka var mı öyle komik bir şey?
Ya mesela zorluk şöyle, mesela bir e, bara gittiğimde, tuvalete falan gittiğim zaman kadınlar tarafından çok sıkıştırılıyorum mesela. Sürekli herkes kadınlar dokunmak istiyor falan. <laughs> Yani erkekler değil ama kadınlar sürekli böyle bir sıkıştırmaya çalışıyorlar. Mesela bunun zorluğunu çok yaşıyorum.
Gerçek
Onun dışında çok olmuyor.
gerçek ol
Evet, gerçek olup olmadığını merak ediyorlar.
ama hiç gerçek gibi durmuyor ya.
Ama gerçek.
Allah Allah.
<laughs> Hatta işte Haziran'da falan ameliyat olmayı düşünüyorum.
Nasıl, küçültmek için mi?
Evet.
Daha da büyüteceksen diyecektim, anasının gözü daha ne yapacak?
<laughs> Yok tabii ki de.
Ben de ne diyeyim? Küçülttüreceğim. O ameliyat sürer bir hafta on gün.
<laughs>
Maşallah. Zaten bir hafta. Bir tane küçültürler önce, sonra öbürünü küçültürler.
Bilmiyorum artık. Olabilir. <laughs> Ya da birkaç tane doktor birlikte.
Vallahi böyle iyi. Peki doğruluk mu cesaret mi oynayalım bari Andrea Hanım sizle? Çok renkli bir karaktersiniz. Onu yapabilirsiniz bence.
Yok, olmaz.
Olur mu?
Onda da cesaret var ama. <laughs>
Tamam, cesaret yok. Üç tane soru soracağım size. Siz de bana sorun. Anlaştık mı?
Ya ben oyun oynamak istemiyorum.
Ya, şu platformdaki bütün kızlar korkuyor benden ya. Korkma.
<laughs>
Soru soracağız birbirimize.
Hazır mısın?
Tamam, hazırım. Hadi.
Evet.
<chuckles>
Şimdi benim arkadaşlarımdan bilgisi geldi. Baban Romanya asıllıymış galiba.
Hayır değil. <chuckles>
O kadar hızlı söyledin ki kesin inandım şu an. Gurbetçi hoş geldin. Gurbetçi koşarak geldi yayına ya. Andrea Hanım.
Evet.
Bakar mısınız? Chat'i boş verin. Bir siz bana bir ben size ama en son ne zaman seviştiniz?
Bakıyorum.
İşte kaç santim gibi sorular sormayalım. Daha eğlenceli sorular soralım.
<clears throat> Ne sorabilirim sana?
<clears throat> Arabayı ben soracağım önce.
Tamam.
Dürüst olun ama. Hiç aynı anda harikayla şahikayla harika ve neydi?
Şahane.
Şahane ve harikayı aynı anda tek bir kişi değil iki kişi aynı anda e, ilgilendi mi ikisiyle?
Evet.
Vay anasını avradını satayım ya. Vay babanın ağzına. Yemin ederim benim aklımdan geçmişti bak. Yemin ederim benim aklımdan geçmişti. Ona zaten altı yedi kişi zaten. altı yedi kişi. üç tane geçin çocuklar. üç tane de siz buraya geçin. Kardeşim gel sen de ne olur ne olmaz. Oyuncu değişikliği çünkü yorulacak. Gel desin sen de böyle oturur televizyon izlersin. Yemin ediyorum ya. Ya kimi peki en fazla? İki kişi mi en fazla?
Ha,
Üç oldu mu?
yok burada söylemeyeyim ama hayalinden daha fazla.
Ciddi, ciddi misin?
Evet.
Ben hiçbir şey yaşamadım.
Chat'tekiler soru sorun. Karşıya soralım. Chat'tekiler.
Bu hayatta zor. İflahım kesildi ya. Ben gerçekten bu hayatta hiçbir şey. Ben bakirim ya. Hayır, hayal ettiğim benim Denizli Spor kampa gelmişti. Daha fazlası demek ki kırk yedi kırk sekiz kişi.
Yok o kadar değil canım, ne yaptın? <chuckles>
on altı on yedi kişi.
Yok canım, öyle kadar değil.
Aa, gerçekten mi? on altı on yedi kişi diyorum. Lan!
Hayır o kadar değil. <chuckles> Beni zorlama bence. Bak sadece soruya cevap verdim. <chuckles>
Sor. Vay babanın ağzına s**eyim ya. Sor.
Soruyorlar İlayda'dan ayrıldın mı diye. Çok ısrar ettiler. <chuckles>
Başka soru.
Peki benim merak ettiğim, ben çünkü bamya sevmem. <chuckles> O yüzden gerçekten bamya mı değil mi?
Şimdi şöyle,
Bunu merak ediyorum.
bunu sorabileceğiniz mecralar var. Ben size o listeyi atarım, onlara sorarsınız. Birinci ağızdan.
Başkaları değil. Referansa sormak istemiyorum. Direkt. <chuckles>
Bamyanın tadını en iyi yiyen bilir. Ondan dolayı yiyene sor
Hayır, referanslara sormak istemiyorum ama bak. <chuckles>
şu an size. bir seksen beş boyunda. Yani, yani
Değilim diyor yani. <chuckles>
soruyorum. Andreas Hanım. Arkadaşlar var mı merak ettiğiniz bir şey?
Evet.
Var mı sormak istediğiniz? Kaç beden giyiyorsunuz? Üste.
seksen beş F.
Üste kaç giyiyorsunuz üste? Gö- gö-
seksen beş F.
seksen beş ev mi?
F. F.
Ha F. Ben de seksen beş tane ev anlamında anladım. F ne oluyor seksen beş F?
Mesela A, B, C, D, E diye gidiyor ya büyüklük. Kap büyüklükleri. En son F.
seksen beş F. Abu.
Çünkü benim bel kısmım geniş değil. Bel kısmım ince olduğu için yukarısı bel yok yani memeye göre biraz ince kalıyor.
Yani şöyle bir ben şöyle geliyor. Allah Allah. seksen beş F. Hay maşallah ya. Peki sorun.
Peki ben soruyorum o zaman.
Sor.
Sen en fazla kaç kişi oldu aynı anda? <chuckles>
Ben bu soruya cevap veremem.
Sayı en fazla. <laughs>
Asla. <laughs> Arkadaşlar üstüme gelmeyin. Ben bu soruya asla cevap vermem. Atlıyoruz burayı. Burayı atlıyoruz.
O kadar sorulara cevap veriyorum. Neden bana hiç hediye gelmiyor?
Ya sana neler geliyordu haberin yok. Ben bu soruya cevap veremem şu an. Ama düşündüğünüzden daha...
Peki.
<laughs>
Beş var mı?
Oha oha nerede lan bulduk biz? Beni taşlarla beş ne lan? Canım yetmez ona. Mehmet Resul müyüm ben? Ne beşi? Hayır bir de beş ne yapacak yani artık?
<chuckles>
Tamam hadi bir o görevini hakkıyla yapıyor. İki tamam o da görevini. Hadi üçe de bulduk yapacak bir şey. Dört ne yapacak daha yani artık? Hadi dört de yapıyor. Beş ne yapacak? Ama beş bekleyecek.
Buradan söyleyemem. Buradan söyleyemem ama var yapacak.
Ne yapacak?
<chuckles>
Andrea gerçek.
Bur- Evet.
Oğlum beş ne yapabilir? Şaka mı yapıyorsun sen?
Yo, yapmıyorum.
Allah çok yüksek bak, tiyatro oyunları yazmış bir adamım. Filmler yazmış bir adamım. Beş ne yapabilir ya? Beklemekten başka ne yapabilir oğlum beş?
Hiç beklemesi gerekmiyor.
Ben de kendimi manyak sanıyordum ya. Vay anasını.
Bu konuda belki hayaline gelmeyecek şeyleri yapmış olabilirim. Masum göründüğüme bakma.
Siz çok masum maşallah ya. Masumiyetiniz beni zaten benden aldı. Yine bu kadar masum bir kız görmemiştim ama e, <laughs> masumiyet beni gerçekten gözyaşı döktüm yani ama peki And-
<chuckles> Fark ettim. <chuckles>
Andrea Hanım e, en ne zaman fitil attınız?
Evet.
Arkadaşlar bu arada yayına yeni girenler için bilgilendirme, e, dizleri değil hanımefendinin orası. Evet buyurun.
<chuckles>
Böyle yanına. Onu ya diz mi lan o? En son ne zaman? Evet hanımefendi.
İki hafta oldu.
İki hafta. Peki. İnanmadım ama.
Ama öyle. <chuckles>
Arkadaşlar so- sorusu olan var mı? Sorun. Buyurun siz soruyorsunuz.
Ben sorayım bakayım ne söylüyor chat?
Sor. Ulan ada kızı beni yeniyor.
Ne sorabilir?
Bu kadar aşağıdayım. on yedide kaldım ya. Ada kızı beni yeniyor şu an. Evet sorun.
Hmm. Son aklıma bir soru gelmedi.
Aklınıza bir, aklınıza bir soru gelmiyor mu?
Hayır. <chuckles>
Evet.
Chat'e bakıyorum. Chat'tekiler de çok saçma şeyler soruyorlar.
Peki size bir bilmece soracağım Andreas Hanım. Yargıç abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, Özkan sağ olun. Bir bilmece soracağım. Hazır mısınız?
Evet.
Chat'e bakmayın ama.
Tamam.
İkinciyi geçen kaçıncı olur?
İkinciyi geçen kaçıncı olur?
Kaçıncı olur? Evet.
İkinciyi geçen birinci olur.
Çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Andreas Hanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok oldu.
<chuckles>
Ee, size sevgilerimi yolluyorum. Maşallahınız var. Bence küçültmeyin.
<chuckles>
Bence küçültmeyin. Gerek yok. Ben de mesela küçültme ameliyatı oldum. üç sene önce.
Taşıyacak mısın peki?
Küçülttüm ben de. O yüzden bamya diyorlar. Çok rahatsız oluyordu insanlar. Ee, takılıp düşenler oluyordu. Ee, o yüzden siz de dikkat edin. Küçültmeyin bence. Sonra pişman olursunuz.
Diyorum ki taşıyacak mısın peki?
Onu ben nasıl taşıyayım? Spora yazılmam lazım bir ay.
<chuckles> Ben niye taşıyayım peki? Ben de yoruldum.
Özkan!
<chuckles>
Ben niye taşıyayım? E tamam hanımefendi o zaman küçültün, ne diyeyim? Küçültün. Peki. Babanıza, babanıza tebrik, eğlendiniz ama bence güzel bir yayın oldu.
Teşekkür ederim.
Yayınıma çok şey kattınız.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Göğsünüzü gere gere anlatabilirsiniz her yerde bu yayın çok güzeldi diye. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Öpüyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Daha bu gözler neler görecek ya. Bu gözler daha neler görecek arkadaşlar.